Esselatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ali ve sahbihi ecmain. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Evet. Şimdi temettü hisse yatırımcılığı. Temettü nedir? İlk önce hani direkt şey soran oluyor. Hocam temettü caiz mi değil mi? Ben fetva vermiyorum. Verilmiş fetvalar var. Onu ben ilk önce belirteyim. Şimdi bu fetvalar var. Bizim bilgimizde şu var. Borsa caiz mi diye bölüm 1 var videonun açıklamasında. Onun sonra diğer kanallarım var. Yatırım çeşitlemesi var. Hisse senedi almak bir şirkete ortak olmaktır. Yani 10 binde bir de olsa, 100 binde bir de olsa. Temettü de yıllık kar payı veriyor. Temettü yıllık kar payı veriyor. Temettü hissesiyle temettü verenler farklı oluyor. Şimdi bugün gündemde olduğu için temettü açıklandı Ereğli'nin. Bilanço açıklandığında şurada bir rakam var. Görüyoruz değil mi ekranı? Evet. Şurada bir rakam var. 4.44 yani hisse başına kar. HBS diye de geçiyor. Tamam mı? Noktalı da olabilir PDF'lerde HBS. Bu dördüncü bilançoda yani 2021'in dördüncü bilançosu da açıklanınca 4 bilanço demek 4 tane çeyrek demek. Yıllık 2021'deki durumu ortaya çıkıyor. Hemen açıklamıyorlar. Karar verilmesi gerekiyor. Çünkü stopajda %10'a düştü. Herhangi bir temettü hissesinin temettü verme kararı ve ne kadar olduğunla ilgili bir yol izah edeceğim. Yani herhangi bir hissede bunu kullanabilirsin. Bu KAP org.tr Kamuyu Aydınlatma Platformu. Şurada şirketler var üstte. Bist şirketleri. Bist şirketleri. Bu arada burada endeksler var. Katılım endeksi. Hani caiz mi dediniz ya. Sorular geliyor çünkü şu aşağıda katılım endeksi var. Tamam şu XKTUM. Tamam. Bu katılım endeksinde de şeyi nedir? İçeriği nedir?
Şurada videonun açıklamasında BIST katılım bilgi bölümü var. Merak edenler BIST katılım bilgi. Bu Borsa İstanbul'daki hani kurul fetvasının kriterlerinin olduğu sayfanın linkidir, tamam mı? BIST katılım bilgi. Buradan erişebilirsin. Hazır burayı açmışken şunu da izah edeyim. Caiz mi serisine başladık. Benim bu okumalar, meslek yatırımı ve shorts yatırımı. Bu da maddi yatırım, tamam mı? Hani geçim yatırımı. Yatırım çeşitlemesi var. Hocam biz bu, benim diyelim ki mesela 100 liram var. 100 liranın ne kadarını ben nakitte tutayım, ne kadarını katılım fonu, ne kadarını BES, ne kadarını hisse, onu da mı sepet yapayım, kademeli mi yapayım, tamam mı? Şurada izah ediyorum bunları. Zirvede yakalanmışsın diyelim. Ya ben bunu nasıl, yani 6 ay, 8 ay niye bekleyeyim? Bir şekilde zarar etmeden nasıl çıkabilirim? Ekranda kullandığım, ücretsiz dağıttığım, geliştirdiğim, topladığım indikatörlerin özelliği var. Nereden geliyor? Ve üstteki indikatör şu. Alttaki indikatör bu. Tamam mı? Gün sonu alsatta bu. Yani 1, 2, 3 indikatör var toplamda. Şimdi ne dedik? Şurada katılım tüm, tamam mı? Bak BIST katılım tüm. Bir taraftan da ekranımın görüntüsüne bakayım. Bir taraftan da bunu alayım yukarıya. Evet. Şimdi şuradaki katılım tüm siyaha getirelim. Burada bugün yayınladığı için Ereğli'ye bakıyorum. Bak bu kadar katılıma uygun caizliği onaylanmış bu dönem için, yani 3 ayda bir yenileniyor. Ama Ereğli hep burada. Bugün Ereğli'yi açtık. Sen de başka bir zaman başka bir hisseyi açtığın zaman şu bildirim sorgulaya tıklayacağız, tamam mı? Neredeyiz? Ereğli'deyiz. Bu arada Ereğli'nin ayrıca, yani sen de başka zaman açtığın hisseyi düşün. Ayrıca şu endekslerdeymiş. Sinayi, Metal Ana. Hani tek tek okumayayım. Bazen başka bir endeksle karşı kıyaslamak için bu soruluyor. Şimdi bildirim sorguyu açtım. Seçim yapılmadı var. Tüm bildirimler son bir yıl getir. Zaten tarih sırasını getiriyor. Bak, kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Bugün saat 18.57'de, yani borsa kapandıktan sonra yayınlandı. Bakalım.
Bizi ilgilendiren direkt nedir? Brüt 4,45, hani 4.44'ü söylemiştim ya. %10 stopaja indi biliyorsunuz. Stopaj %10'a indi. O zaman biz bunu 4,005 yerine 4 lira diyebiliriz. Peki bunu ne zaman verecek? 24.03 tarihinde ödeyecek. Ne zaman hak ediliyor? 22.03.2022 tarihinde hesabında Ereğli hissesi varsa, yani şu an Ereğli incelediğimiz için Ereğli diyorum. Ereğli hissesi varsa ben bunu bir gün önceden ihtiyatan hani tamamlamaya çalışıyorum. Yani çünkü biraz sonra vakit müsaade ederse ya da diğer bölümde izah ederim alsatlarla. 21.03 tarihinden, yani tabii ki bu 21.03 pazar günü oluyorsa cuma gününden, tamam mı? 22.03 tarihine bir bakalım ne güneymiş. Şu an şeyde o var mı cevaplayacak? Hemen bakalım biz. Hazır. Şuradan bakalım. 21 Mart'ın 21'i, evet, Perşembe günü, tamam mı? He, çarşambadan hazır etmek gerekiyor. Yani tamamlamak gerekiyor. Tabii ki o durup durup o gün almanın sakıncası olabilir. Çünkü herkes hisse başı 4 lira fark olacağı için o günlere doğru yükselebilir Ereğli dağda. Yani çünkü o gün yatırdım, işte ertesi günü hak ediyorum. Birkaç gün sonra da, yani ayın 24'ünde de ödeme geliyor. Perşembe dedik. 24'ünde de ödeme oluyor. Çarşamba, Perşembe. 24'ü Perşembe oluyor, tamam mı? 23'ü Çarşamba, 22 Salı, 21'i de Pazartesi. Ben şunu şöyle diyeyim bak, bu 21'i Pazartesi, tamam mı? Mart. 22'si Salı, tamam mı? 22'si Salı, 24'ü de Cuma günü. Yani muhtemelen gün içinde, gün sonunda olduğunu düşün. Şimdi burayı açmışken şöyle diyelim. Ya şimdi herkes 22'sinde tamamladı. 22'sinden önce ya da 22'sinde. Yani inşallah şey hani 4 lira gelecek, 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 yükseldi. Tamam. 24'ünde de ödeme var. Bu hisseyi alan var, almayan var. Ereğli'nin kasasından para çıkmış olacak. O yüzden de bu da fiyatlanıyor. Ne oluyor? Biraz şey düşüyor. Hisse düşebiliyor. Bazen piyasa bunu biliyor, fiyatlandırıyor. Daha da artıyor. Niye? Temettüsünü alan eğer hisse düşerse hemen onun temettü şeye çeviriyor, hisseye çeviriyor. Yani diyelim ki senin 1000 tane Ereğli'nin var. O zaman 4000 lira yatacak hesabına. O anda da 30 lira diyelim hani. 4000'i 30'a böldüğün zaman ne yapar? Yapmayayım. Canlı yayın kazası olmasın. 4000 bölü 30. Çünkü bir sıfır önemli. 133 daha eklemiş oluyorsun, tamam mı? Yani senin 1000 tanen var. Gelen temettüyle 133 ekliyorsun. Zaten bu temettünün hissenin fiyatı da şey oluyor, yükseliyor, düşüyor hani piyasanın fiyatına göre. Hisse yani Ereğli'nin değeri başka. Tabii bir de piyasanın o hisseyi fiyatlaması başka oluyor. Tabii ki birbiriyle etkili, yani bilanço yayınlayıp şu kadar kar ettim ya da şu ülkeyle ihracatım şöyle arttı ya da işte şimdiden Mayıs ayına kadar olan siparişlerimiz tam yerimiz yok. Hani siparişlerimizi Haziran'dan, Temmuz'dan, Ağustos'tan sonraya ve tarih atabiliyoruz. Yani bu iyi bir şey. Ya da Kardemir'deki gibi mesela ben demir çeliği katma değeri yüksek olarak da üretiyorum. Nasıl üretiyorum? Mesela bir tane foto haberlerini de takip edeceksin. Şu var. Burada tamam takip edelim de bunun temel analizini iyi bilmemiz gerekiyor. Ona incelememiz gerekiyor. Haberlerini takip etmemiz gerekiyor. Yani burada bayağı bir haber takip etmek gerekiyor. Mesela Kardemir ne yapmıştı? Kardemir tren tekerle böyle insan boyunda işlenmiş, şekillendirilmiş. Zaten bunu Avrupa dışına ihracatına başlamıştı. Ben o haberleri takip ettim. Avrupa'ya da başladı. Yani başlayacak diye haberleri çıktı. Ve bu kaptan da ayrılmamak gerekiyor. Yani bir şey yayınlıyorlar. Mesela ne zaman açıklamış? Daha önce gittiğimiz zaman faaliyet raporu işte şeyde 10.02'de, hani bu şekilde takip etmek gerekiyor. Şimdi ne oldu? Evet, tahmin ettiğimiz gibi 4 lira oldu. Tamam mı? Hisse.
Bu katılım hassasiyeti olan hisselerden alıyoruz. Bunu söylememe gerek yok. Hani caizlik konusunda. İkincisi, hesabımıza para yattığı zaman hani o tarihi söyledim. %5'ini arındırıyoruz. Tamam mı? O şeyden okuyup bakabilirsin. %5'ini arındırıyoruz. Yani sadaka olarak veriyoruz. Peki son bir yılda ne yapmış mesela Ereğli? Geçen yıl 24.03.2021'de 1.85 vermiş brüt. Bu yıl 4 vermiş. Yani enflasyona da ezilmiyor. İkincisi şu var. Bu arada o anlattığım şey EMA çizgisi ayarlarıyla beraber videosu var. Şu aşağıda da EMA bölgesi. Ayrıca şöyle de bir yöntem var. Hani temettün 1000 tane dedik ya. Bu bir sene boyunca şuraya gelmiş mesela. Şu Fibo'ya yaklaşmış. Bir de işaret vermiş. Bunun mantığı var. Şuradayken yani bunun fiyatı ne? Hemen bakalım bunun fiyatına. Bu arada şöyle yapalım. Şunları gizleyelim. Bunlar başka bir konu. Şu an sırf Ereğli baktığımız için Ereğli'ye bakalım. Burada fiyat etiketi diyelim. Mesela şurada gitti aşağı iniyorken şu Fibo'dan sattık diye düşünelim. Nerede almıştık? Pardon. Nerede almıştık mesela? Şu şey var ya alan. Şuralarda almıştık, tamam mı? Bak 17'den alıp 31'e. Tersi de var. 31'den sattın. Bu şu mavinin aşağısına düşmesini bekliyoruz. Hani bazı gruplarda oluyor ya, bunları tahmin eden varsa elini öpeceğim. Yani çok yakın olarak biz bunu hamdolsun Allah ihsan etti, tamam mı? Kırmızının üstüne çıktığı zaman sat sinyali. Kırmızının üstüne bak şuraya çıkmış. Şu sat sinyali. Niye? Şuradayken almışsın. Tamam mı? Şuraya da koyalım. Böyle de arttırabilirsin. Bak 13'ten alıp, tamam mı? 20'den sattın ya da nakitini arttırıp bunu arttırdım. Böyle de bir yöntem var. İkincisi, her ay 1000 lira maaşından ya da 300 lira ekleyebilirsin her ay.
Birinci yöntem bu. Yani sadece temettü değil, temettüyü de besleyebilirsin. Şimdi ne konuştuk? 1000 tane hissem var. Ne gelecek? 3000 TL gelecek, tamam mı? Sen bunu zaman içinde arttırarak gittiğini düşün. Bu 10.000 olursa ne olur? 30.000 olmaya başlar. Yani çocuğun besinle beraber bir sepet yapmış olabilirsin. 30.000 lira olduğu zaman neye karşılık geliyor? 30.000 bölü 12 aylık 2500 maaş gibi oluyor. Yani düşün, yani emekli maaşına destek ya da öğrencinin aylık 2500 alması üniversitede okuyorken ya da iş kuruyorken, girişim projesi yapıyorken. Hani demin konuştuk mesela, şu gelen 3000'i buraya tahvil etsen 133 mü oluyordu? 130 oluyordu, tamam mı? 1130. Bir de şu fiyat farklarından dolayı. Sen zaten burada satmışsın, bir aşağı inmesini bekliyorsun ya. Bu bekliyorken gelen 1000 liralık aylık ödemelerin ve nakitte yukarıda satıp hepsini satmayacaksın tabii. Mesela 1000 tane var, 500'ünü sattın. 500'ünün nakitini burada bekletiyorsun ya. Şu 17 12'den 31.82 olana kadar, yani 20.24'ten 17 indi. 17'den bütün nakitini verdin, biriktirdin nakiti. Her ay biriktirdin harçlığınla beraber 31.82'ye çıktı. Hem orada da yarısını sattın. Orada artan ve her ay dahil olan düşene kadar, yani şöyle sinyal gelene kadar bekleteceğim para ne olabilir? Değerli madenler, yani katılım endeksi değerli madenler fonu var. Tefaş'tan arayabilirsin, yani o resmi bir yer. Benim şimdi banka ismi söylemek istemiyorum. Katılım kurumu ismi söylemek istemiyorum. Değerli madenler var. Yani onlar altını çok iyi bir yerde satıp işte gümüş alıp %200-300 artma durumu olabiliyor. Platinyume dönüyorlar. Platine geçiyorlar. Tekrar altına geçiyorlar. Yani bir ekip bununla uğraşıyor. Sen aslı işini yapmış oluyorsun. Yani bir temettü emekliliği bunu sağlıyor. İkinci faydası şu. Yani küçük yatırımcı borsaya girdiği zaman ya ben bilmiyorum bir dakikadan başlayayım algısı olabiliyor. Benim başlarda yaptığım hatalardan birisi buydu. Halbuki yeni başlayan bir kişi değil küçük, en küçük bir günlük mumda, yani şuradaki mumların her biri bir gün ifade edecek şekilde çalışması gerekiyor.
Ve bu temettüde de diyelim ki zirvede yakalandın. Hani zirvede attın, 31.82'de satacağını aldın. Bu bir indi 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 20'lere indi diyelim. Senin bir zararın yok ki zaten her sene bu gidiyor temettü ödüyor. Yani 1130 iken 1250 olmuş. Zirvede yakalanmışsınız. Çok da önemli değil yani. Hisse başına bu sene 4 veriyor. Gelecek sene ne verir Allah bilir. Yani bak görüyorsun geçen seneki şeyi temettüsünü burada gördün yani 1.85. Ondan önce başka bir tarihte varmış. Bak bu da 0.23, hani böyle ara bir ufak bir temettü ikramı da oluyor. Bazı hisseler böyle ufak ufak temettü veriyor. Bu temettü veren hisseyle temettü hissesini karıştırma. Bunları iyi araştır. Bugün Ereğli'nin kap haberi olduğu için ben Ereğli'ye yüklendim. Ereğli'yi açıklamak istedim. Şimdi şeyi takip edemiyorum. Kaç dakika oldu? Onu takip edemiyorum. Bir bakayım. Şurada var mı? Evet. 19 dakikamız olmuş bile. Sorusu olanlara öncelik vereceğim ikinci bölüm için. Temettü ödemesi budur. Hazır olursunuz temettüden önce. Piyasa bunu fiyatlar, merak etmeyin. Yani herkes son gün almaz. Çok önceden başlar şeyler yükselmeye. Inceleyebilirsin. Yani bu yaptığım kapları, kap haberlerini takip edip oradan başka ne var mesela aklıma gelen? BİM var. BİMAŞ katılım hissesinde. Vesbe var. Bu temettü hissesinde de sepet yapmak gerekiyor. Tamam mı? Doğrusu olan bu. Yani Ereğli Demir Çelik'te, BİM Gıda'da, Vesbe, Vestel Beyaz Eşya. Bir de Aksa var. Tamam mı? Aksa katılımda olup olmadığını, hangi Aksa olduğunu iyi iyi bakman gerekiyor. Hemen ona bir bakalım. Hatta onun pratiğini bir daha yapalım. Bak Aksa mesela katılımda var mı? Ya da katılımda olan şirketlerden böyle işaretledik. Burada direkt A'ya bastım. Farklı şeyi söyleyeyim. Aksa, Aksa, şu. Aksa. Hemen şeye bakıyoruz bak. Siyah. Şurada katılım var mı? Evet. Biz katılım. Tamam mı? Pardon, siyah. Şurada biz katılım. Tamam. Biz katılımda varmış. Tamam mı? Yani teyit etme şeyi. Aksa şu. Bakarsın bilgilerine şeye. Ne kadar vermiş? Geçen sene ne vermiş? Bunu da artık incelemek sana ödev olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.